Günah işledik, hata yaptık, kusur yaptık diyerek bizlere Allahü Teala affetmez demesinler. Ne kadar günah işlersek işleyelim, ne kadar hatamız olursa olsun bizler samimi olarak içten bir tövbe ederek yaptığımız hataların, günahların farkına vararak tövbe edersek Allahü Teala bizleri affedeceğini müjdeliyor. La taqnetu min rahmetillah. Allahü Teala'nın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Benim rahmetim her şeyi ihata etmiş, her şeyi kaplamış. Onun için Rabbimizin rahmeti, Rabbimizin merhameti, affı, mağfireti bizlerin hatalarından, günahlarından daha büyük. Allahü Teala da cömertlerin en cömertlisi değil mi? Merhametlilerin en merhametlisi değil mi? Neden yapmasın? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli. Bismillahirrahmanirrahim. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ لَا تَقْنَتُوا مِنْ رَحْمَةِ اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا اِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Sadakallahul azim. Kıymetli Müslümanlar, Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bizlere şöyle buyuruyor. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ. Ey Habibim, ey Peygamberim, onlara söyle ki, kimlere söyleyecek? Kendi nefislerinde, kendi aleyhlerinde aşırıya giden, haddi aşan kullarıma söyle ki, La taqnetu min rahmetillah. Allahü Teala'nın rahmetinden ümidinizi kesmesinler, ümitlerini kesmesinler. Günah işledik, hata yaptık, kusur yaptık diyerek bizlere Allahü Teala affetmez demesinler. Ne kadar günah işlersek işleyelim, ne kadar hatamız olursa olsun bizler samimi olarak içten bir tövbe ederek yaptığımız hataların, günahların farkına vararak tövbe edersek Allahü Teala bizleri affedeceğini müjdeliyor. La taqnetu min rahmetillah. Allahü Teala'nın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Neden? Çünkü Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve rahmeti vesi'at kulle şey. Benim rahmetim her şeyi ihata etmiş. Her şeyi kaplamış. Onun için Rabbimizin rahmeti, Rabbimizin merhameti, affı, mağfireti bizlerin hatalarından, günahlarından daha büyük. Bizler samimi olarak günahlarımızın farkına varırsak, kulluk gereğini yerine getirmeye dönersek, Rabbimize tekrardan bir dönüş yaparsak, Rabbimiz de bizlere inşallah ne yapacaktır? Dönüş yapacaktır. Onun için bizlerin günahı ne olursa olsun, namazsızlık olabilir, oruçsuzluk olabilir, geçmiş zamanda ne olmuştur? Haram işlere, kötü işlere bulaşmışızdır. Ama buradaki en önemli nokta ne? O günahlardan farkına varmak, o günahların farkına varmak, o günahlardan tövbe etmek, Rabbimize yönelmemiz gerekiyor. Çünkü ayet-i kerimenin devamında ne diyor? İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Çünkü bir bakarsın ki Allah Teala tüm günahları böyle topluca affedivermiş. Sen bir tövbe edersin, Allah beni affetmez dersin ama Allahü Teala senin o pişmanlığına bakar, o senin samimiyetine bakar ve der ki kulumu affediyor. Ve zaten şu anda içinde bulunduğumuz Ramazan ayı da nedir? Rahmet kapılarının sonuna kadar açıldı. Cennet kapılarının sonuna kadar açıldığı bir ay. Şeytanlar bağlanıyor, şeytanların azılları bağlanıyor. Cehennemin kapıları kapatılıyor ve Allahü Teala bu ayda kullara yaptığı hayırlı işlerin, hayırlı amellerin sevaplarını fazla fazla veriyor. Onun için bu ay içerisinde de özellikle bu ayların kıymetini bilip, bu ayları iyi değerlendirip yaptığımız hatalardan kesin bir dönüş yapmamız gerekiyor. Tevbe-i nasuh ile dönmemiz gerekiyor. Rabbimize yönelmemiz gerekiyor. Çünkü Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde buyuruyor. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Bakarsın ki Allahü Teala topluca affettim deyiverir, hepsini kapatıverir. Ya nasıl ki bir veresiye defteri yazdırırsın bir bakkala, ne yapar? Tamam diyor, topluca kapattım seni, hiçbir borcun yok. Bunu bir insan, bir beşer olarak bazen ne yapıyor? Cömertlik gereği yapıyor. Bunu görüyoruz değil mi? Televizyonlarda, haberlerde. Allahü Teala da cömertlerin en cömertlisi değil mi? Merhametlilerin en merhametlisi değil mi? Neden yapmasın? Bizim günahlarımız onun merhametinden, rahmetinden, mağfiretinden, Rahman ve Rahim isminden daha mı büyük? Haşa. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Hatalarımızın farkına varmamız gerekiyor. Hatalarımızdan tövbe etmemiz gerekiyor. Bolca istiğfar etmemiz gerekiyor.
Ve ayet-i kerimenin devamında ne diyor? İnnehu huvel gafurur rahim. Çünkü o mağfireti, affetmesi son derece çok olandır. Son derece rahmeti zengin olandır diyor. Ve çünkü Allahü Teala bizleri affetmek istiyor. Allahü Teala bizlere bakın 3 aylar dilimiyle, kandil geceleriyle, mübarek gün ve gecelerle sürekli bizleri affetmeye vesile arıyor. Bir şeyler arıyor, bizlere aracı koyuyor. Bakıyoruz ne yapıyor? Diyor ki bir insanın evinin önünden bir ırmak aksa, bir nehir aksa, günlük orada 5 defa yıkansa bu insandan herhangi bir kir, pas kalır mı, bir koku kalır mı, kötü bir şey kalır mı üzerinde? Kalmaz. İşte bizlerin zaten günlük kıldığımız namazlar aynı şekilde bu şekilde bizim günahlarımızı temizliyor. Aldığımız abdestlerimiz bizim günahlarımızı temizliyor. İki cuma arasındaki işlediğimiz günahları, küçük günahları Allah'a şirk koşmak ve yaptığımız büyük günahlar haricinde ne yapıyor? Bizlerin günahlarına kefaret oluyor, günahlarımız temizleniyor. Ve girdiğimiz şu aylar içerisinde de yaptığımız bir hayra, bir iyiliğe karşılık Allahü Teala fazla fazla veriyor. Çünkü Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: وَمَا أَنَا بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Ben kullara asla zulmedici değilim. Fakat ne diyor? وَلَاكِنَّ النَّاسَ أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Kullar kendi kendilerine zulmederler. Kendi kendilerine zulüm yaparlar. Allahü Teala bizlere bu dünyaya göndermiş, bu dünyadan bize uyarıcılar göndermiş. Bizlere peygamberler göndermiş. Bizlere kutsal kitap Kur'an-ı Kerim'imizi göndermiş. Ne yapmış? Bu kul bunları bunları yaparsan cennete, eğer ki benim yapma dediğim, haram kıldığım, benim hoşuma gitmeyen şeyleri yaparsanız da cehenneme gidersiniz. Ve baktığınızda bizleri cennete götürecek helallerin, sevapların sayısı haramlardan, günahlardan kat kat fazla. Fakat şeytan aleyhillâne bizlerin gözlerine öyle güzel gösteriyor ki o günahları, o haramları, bizler iyilikleri, güzelliklere, Allahü Teala'ya itaati, ibadeti bırakıp ne yapıyoruz? Cehenneme doğru koşmaya başlıyoruz. Cehenneme doğru yol alıyoruz. Onun için ne yapalım? Bu aylarda kendi öz nefsimizle muhasebeye çekelim kendimizi. Hatalarımızın farkına varalım. Hatalarımızdan tövbe edelim. Rabbimize yönelelim. Rabbimize bolca tövbe edelim. Rabbimizin cennetini, cemalini isteyelim inşallah. Şu mübarek günlerin hürmetine Rabbim bizleri Settar isminin hürmetine, Rahman ve Rahim isminin hürmetine günahlarımızı affetsin, günahlarımızı kapatsın. Bizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Cehennemden ebediyen azat olan kullarının zümresine ilhak eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.